Saygıdeğer misafirlerim, öncelikle bu güzel çiftimiz için sizden kocaman bir alkış rica ediyorum. Saygıdeğer misafirler, Kaya ve Çağlayan ailelerinin kıymetli evlatları, Sayın Tuğba Hanımefendi ve Sayın Batuhan Beyefendi'nin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nikah merasimine geçmeden önce çiftimizin saygıdeğer şahitlerini alkışlarınızla nikah masasına davet etmek istiyorum. Sayın Sibel Kutaylı Hanımefendi, Sayın Ahmet Burak Çağlayan Beyefendi. Sayın şahitlerim, sizler de hoş geldiniz. Gelin hanım, önce sizi tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Bakaya.
Kendisine teşekkür ediyorum ve kocaman bir alkış istiyorum. Damat Bey, sizi tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Batuhan Çağlayan.
Ben kendisine teşekkür ediyorum. Saygıdeğer şahitlerim, kıymetli misafirler, gelin hanım, damat bey. Müsaadenizle nikah merasimine geçmek istiyorum. Sayın Tuğba Hanımefendi ve Sayın Batuhan Beyefendi evlenmek için Gölbaşı Belediyesi Evlendirme Memurluğu'na yazılı ve sözlü olarak beyanda bulundular. İbraz ettikleri belgelere göre evlenmelerine engel bir durumun olmadığı anlaşılmıştır. Fakat bunu son kez siz değerli misafirlerim, saygıdeğer şahitlerim ve şahsım huzurunda da sözlü olarak beyanda bulunmaları gerekmektedir.
Hazır mıyız? Genelde gelin hanımlar heyecanlı olur. Ama damat bey gelin hanımdan daha heyecanlı. O yüzden ben gelin hanımdan damat beyin elini tutup ona destek olmasını istiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Sayın Tuğba Kaya hanımefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradenizle yanınızda bulunan Sayın Batuhan Çağlayan Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ben kendisine teşekkür ediyorum. Tabii şimdi Batuhan Bey diyor ki sessiz sakin bir kız almışım diyecek. Ama hiç bilmiyor ki bunlar son çırpınışlarda hepsi buraya kadar. Sayın Batuhan Çağlayan Beyefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradenizle yanınızda bulunan Tuğba Kaya Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ben Batuhan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. İki çiftimiz için kocaman bir alkış rica ediyorum. Saygıdeğer şahitlerim, çiftimizin sözlü beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum.
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Benim şahitlerim ve kıymetli misafirlerin huzurunda da sözlü olarak beyanda bulundunuz. Türk Medeni Kanunu'nun ve Gölbaşı Belediye Başkanım Sayın Ramazan Şimşek Beyefendi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Atmış olduğunuz bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuş oldu. Öncelikle bu imzaların yuvanıza, ailenize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Unutmayalım ki mutlu bir yuvanın sırrı karşılıklı saygı, sevgi ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günde olduğu gibi kötü günde de birbirinize destek olmayı ihmal etmemelisiniz. Birbirinize destek olursanız mutluluğunuz yarına ulaşır. Ben bu anlayış içerisinde size aile cüzdanını ikinize birden veriyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sağlık ve mutluluklar diliyorum.